Değerli katılımcılar merhaba. Ee, Hemşirelik Fakültesi Cerrahi Hastalıkları Hemşire Anabilim tarafından yürütülen İlk Yardım Teorik Eğitim Sertifika Programı'na hoş geldiniz. Umarız e, bu programda e, sizin beklentilerinizi karşılamış oluruz. Ben de sizlere e, yanıklarla ilgili ilk yardım girişimlerini paylaşacağım. E, bildiğiniz gibi bu eğitim programında sizlere sunulan durumlarda yapılacak ilk yardım girişimleri, uygulamaları sağlık, sağlık ekibi gelinceye kadar veya yaralı bir sağlık kuruluşuna ulaştırılıncaya kadar e, yapılacak girişimleri kapsamaktadır. Sunumun e, içeriği, yanıklardaki ilk yardımla ilgili olarak sunumun içeriği e, slaytta görülmektedir. Yanık etkenleri, dereceleri, yanıkların değerlendirilmesi, e, genişliğin hesaplanması önemli. Onu biraz sonra neden önemli olduğunu paylaşacağım. E, ilk yardım, kaynar sular, kaynar e, su haşlanma ile ilgili ilk yardım, kimyasal yanıklarda ilk yardım, alev ile yanıklarda ilk yardım, dumana maruz kalma, solunum yolu yanıklarına ilk yardım e, olarak paylaşacağız. <clears throat> E, yanıklar e, her yaş grubu ve her ortamda oluşabilme ihtimali olan ilk yardımda yaralı ve yardım etmeye çalışan kişilerin de en fazla stres yaşadıkları durumlardan bir tanesidir. Hepimiz için yanığa maruz kalma, ev, iş yeri, iç ortam, dış ortam, kısaca her alanda vardır. Hepimiz yanıklara maruz kalabilme riskine sahibiz. Ben size kısaca yanıklar nedir onu tanımladıktan sonra ilk yardım girişimlerine geçeceğim. Hepimizin bildiği gibi vücudun ateş, sıcak cisim, elektrik, kimyasal maddeler ve radyasyon gibi nedenlerle oluşan yaralanmalarına yanık denmektedir. E, ağır bir travmadır. O, o yüzden e, bildiğimiz gibi derimiz bizim e, en büyük koruyucu zırhımızdır. E, yanıklarda da epidermis hasarı olduğu için e, derimizin e, bizim e, koruyucu özelliği kalktığı için pek çok e, problemle karşılaşabiliriz. O nedenle yanıklar e, başta enfeksiyon, e, sıvı elektrik kaybı olmak üzere pek çok soruna e, neden olabilir. E, yanıklar, e, biz sadece genel konsepte yanıkların derecesini e, sizlerle paylaşmak istiyoruz. Eğer yanık e, epidermis yüzeyinde güneş yanığı veya sadece bir kızgın cisme e, değme veya sıcak su e, haşlanması olarak e, sadece de, e, derinin üst tabakasını içeriyorsa bunlar birinci derece yanık olarak sınıflandırılıyor. Derinin dermis alt kısmı tabakalarında içeriyorsa ikinci derece yanıklar, derinin daha alt, alt derecelerinde özellikle epidermis, dermis, yağ dokusu, bazen kemiğe kadar giden alanlarda yanık oluşuyorsa bunları da e, temel anlamda üçüncü derece yanıklar olarak sınıflandırıyoruz. Bu yanıkların sınıflandırılması bizim ilk yardımda e, yapacağımız girişimlerde önemli. Genel olarak bunları aklımızda tutabiliriz. <clears throat> Birinci derece yanıklarda e, dokuda hemen hemen hiç hasar yoktur. Deri yüzeyi kızarık, e, kızarıklık vardır. Renk değişikliği, lokalize ödem, ağrı, sıcaklık, aşırı hassasiyet. Derinin rengi pembedir. Normalde herhangi bir şey yapmasak bile e, bir haftada iz bırakmadan iyileşir. İkinci derece yanıklarda e, kendi içlerinde e, ikiye ayrılmaktadır. Yüzeyel ikinci derece yanıklarda eğer e, bir yanık sonrasında e, bül varsa, ağrı varsa ikinci derece e, yüzeyel yanık. Eğer bül var, ağrı yoksa sinir uçları harap olduğu için de bunlara da ikinci derece derin yanık olarak sınıflandırabiliriz. Üçüncü derecede yanıklarda biraz önce bahsettiğimiz gibi hipodermis, kas, tendon, fasya harap olmuştur. Yara zemini e, sarı yeşil bir renktedir. Yer yer bazen kahverengi lekeler de görülebilir. Yanıkları değerlendirirken e, vücudun yanan bölgesi bizim için çok önemli. E, eğer e, yüz, göz kapakları, eller, ayaklar, genital bölge yandıysa bu bölgelerde yanığı olan hastalara e, veya bireylere daha hassas davranmamız gerekiyor. Önemli alanlar. Ayrıca solunum sistemiyle ilgili bir inhalasyon yanığı varsa bunlar da ilk yardımda öncelik alan gruplar içerisinde. Kişinin yaşı önemli. Özellikle çocuklar, küçük çocuklar, bebekler veya altmış yaşın, altmış beş yaşın üzerindeki kişilerde yanık değerlendirmesinde öncelik olan gruplarımızdan bazıları. Yanık genişliğinin hesaplanması ile ilgili normalde dokuzlar kuralı diye hatırlanması kolay bir e, kural var. Burada e, bütün vücudumuzun her bölgesi dokuz, e, genital bölgemizde bir e, olarak sınıflandırılmakta. Eğer bir kişinin e, ayağının ön e, yüzeyi, tüm ayağının ön yüzeyi yanarsa dokuz, tüm bacağı yanarsa yüzde on sekiz, e, e, kolunun ön tarafı yanarsa dört buçuk ama tüm kolu yanarsa dokuz. Neden biz bunları sizlerle paylaşıyoruz? Çünkü ilk yardımda bazı e, yanıklarda kişiler evde tedavi etmeye çalışabiliyor. Bunları bilirsiniz, bir kişinin vücut yüzeyinin ne kadar yandığını, hangi kuruma götüreceksiniz, e, nerede tedavi edilebilir, buna daha, daha rahatlıkla e, karar verebilirsiniz. Eğer bir kişinin e, toplam vücut yüzeyi yüzde ikiden büyük üçüncü derece varsa, yüzde ikiden büyük üçüncü derece varsa veya yüzde beş onundan büyük iki, e, ikinci derece yanık varsa bu kişileri mutlaka hemen e, hastaneye götürmemiz gerektiğini bilmemiz gerekiyor ve e, evde tedavi etmek için e, boşu boşuna vakit harcamadan kişileri hemen e, bir sağlık kuruluşuna yönlendirelim.
Yanıklarda ilk yardımda tüm e, yaralanmalarda olduğu gibi yanığın meydana geldiği yer veya yanık etkeni ne olursa olsun ilk iş olarak yanıklı kişiyi yanık etkeninden uzaklaştırmak gerekmekte. Eğer kişinin hayatını tehdit edebilecek bir durum olup olmadığı var mı yok mu kontrol edilmeli. Yaralının yüzü yanmış ise oturtulup yaralının solunum güçlüğü olup olmadığı anlamak için yaralı mutlaka gözlenmelidir. Ya, e, tüm ilk yardımlarda olduğu gibi e, mutlaka hastanın hava yolunun açık olup olmadığı kontrol edilir. Gerekirse suni solunum, dolaşım kontrolü yapılır. Gerekirse de kalp masajı e, uygulamalarına başlayabilirsiniz. Genel olarak eğer hastanın e, büyük bir yanığı yoksa e, küçük yanıklarda soğuk uygulama yaranın genişliği ve derinliğine bağlı olarak en az yirmi dakika soğuk uygulama yapılması gerekir. Genellikle bunun için de soğuk suyu kullanıyoruz. Bu yağ, ağrıyı ve ödemi azaltır. Eğer siz soğuk uygulama yaparken e, elinizi çektiniz, ağrınız e, halen devam ediyorsa soğuk uygulamaya devam edebilirsiniz. Soğuk uygulama eğer akan su yoksa e, şekilde gördüğünüz gibi bir e, şişe vasıtasıyla veya bir kap içerisine soğuk e, su koyarak yapabilirsiniz. E, yara genişliği yüzde ondan daha büyükse e, yaralıya asla soğuk uygulama veya buzlu suyla e, uygulamıyoruz. Bu soğuk şok reaksiyonuna neden olduğu için e, biz bu ortamda yarayı örtüyoruz. Kişiyi soğuk uygulama yapmadan hemen ilk yardım kuruluşuna götürmek için gerekli tedavi işlemlerini veya girişimleri başlatıyoruz. Yanıklarda deri bütünlüğü bozulduğu için hem ısı kaybı, hem sıvı kaybı, hem de enfeksiyon riski çok fazla. Bunun için hem uluslararası kuruluşlar hem de ilk yardımla ilgili kuruluşlar, streç filmler, hepimizin evde kullandığı streç filmler gerçekten hem ısı kaybını hem sıvı kaybını hem de enfeksiyondan koruyucu önlem olarak çok yardımcı oluyor. Soğutmanın ardından yarayı korumak, ısıyı ve buharlaşmayı, ağrıyı azaltmak için şeffaf sargı kullanılabilir. Streç film kullanımından kaynaklanan enfeksiyon riski son derece düşük olduğu belirtilmektedir. Yanıklarda deri bütünlüğü bozulduğu için asla karşı taraftaki bireyin vücut sıvılarıyla direkt teması önlemek için hem kendimizi hem de yaralıyı enfeksiyondan korumak için yanığa çıplak elle direkt dokunulmaması ve yanığın derecesinin saptanması, gerekirse bül varsa büllerin patlatılmaması önerilmektedir. Eğer streç film varsa streç film, yoksa da temiz bir e, pansuman materyaliyle, çarşaf olabilir, havlu olabilir, herhangi bir materyalle yaranın üzeri sarılıp ilk yardım kuruluşuna gidilmesi önerilmektedir. Yanıklarda En fazla karşılaşılan durumlardan bir tanesi de ödem oluşması. Bu hem yanıklı alanda hem de sağlam bölgelerde oluşacağı için yanıklardan sonra kişinin elinde e, alyans, bilezik, saat veya e, takı benzeri e, şeyler varsa, e, gereçler varsa yaralı bölüm şişmeden önce mutlaka bunların çıkarılması, ayağında botlar varsa botların, e, kravat varsa kravatın çıkarılması önerilmektedir. Eğer alevle ilgili bir yanık meydana geldiyse, biliyorsunuz sentetik kıyafet çok fazla giyiyoruz, çorap giyiyoruz. Yanarak kömürleşen eşya parçaları varsa bunları temizlemek için uğraşmayın. Siz e, sadece kişinin e, bir an önce e, sağlık kuruluşuna gitmesi için işlemleri yapın. Bunları temizlemek için e, fazla vakit kay, e, kaybetmenizi önermiyoruz. Eğer kişinin ayakları yanmış ise yaranın yürümesine izin verilmiyor. E, kişiyi tekerlekli sandalyede veya taşıma yöntemleri daha sonra gösterecek sizlere. Taşıma yöntemlerini herhangi birisini kullanarak bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. E, büyük yanıkları evde tedavi etmekten lütfen kaçının. Tam teşekküllü bir hastanenin acil merkezine başvurun. E, yanıklarda toprakla bulaş riski olduğu için tetanos aşısı da yaptırılması gerektiğini lütfen hatırlayın. Hastanede tedavi edilmesi gereken e, durumlar nelerdir? Üçüncü derece yanıkların tümü, hatta biraz önce de söyledik, e, total vücut yüzeyinin yüzde ikisinde üçüncü derece yanık varsa bunların mutlaka e, tam teşekküllü bir hastaneye gönderilmesi önemli. Bir alandan daha büyük e, ikinci derece yanıklar avuç içi kadar, e, beş avuç büyüklüğünde bir alandan daha büyük bir birinci derece yanık varsa, kol veya bacak çevresine kadar uzanan yanık varsa, değişen derecelerde yanıkların herhangi bir ikinci derece, üçüncü derece, birinci derece yanık varsa, bir daha önceden de söylediğimiz gibi genital bölge, yüz, eller ve ayaklarda yanıklar varsa bu tür yanıklı bireyleri mutlaka hastaneye götürmemiz gerektiğini hatırlayalım. Yanıklarda ilk yardımda yara bantı, yağ, sirke, soğuk buz, diş macunu, losyon, kül, salça, pek çok ilk yardım girişimleri uygulanıyor ülkemizde de. Lütfen bunları e, uygulamayalım. Çünkü yaraların üzerindeki bu yabancı cisim e, olan e, işlemler kişi acile gittiği zaman temizlenmek zorunda kalıyor. Temizlenirken de kişinin daha çok acı çekmesine ve enfeksiyona neden olabiliriz.
Son Avrupa Resüsitasyon Konseyi'nin rehberinde beş tane top mesaj, yani öncelikli alanı belirtmişlerdir. Bu rehber iki bin yirmi bir Haziran ayında yayınlanan bir rehber. Beşinci maddesi de ilk yardımla ilgili girişimleri içermektedir. Bu beşinci maddede yaralıyı etkenden uzaklaştırın, ya, hemen yanığa soğuk veya soğuk donmayan suda soğutmaya başlayın. Bunun için de on altı derece önerilmiş. Yanığı en az yirmi dakika soğutmaya devam edin. Yanığı kuru steril pansumanla örtün veya streç film kullanın. Tıbbi, derhal tıbbi yardım alın diye önerilerini güncellemiştir. E, güneş yanıklarında ilk yardımda hafif güneş yanığı için soğuk kompres kullanın. Aloe vera bazlı losyonlar gerçekten çok etkili. E, rehberlerde de öneriliyor. Aloe vera bitkisinin kendisi veya losyonlar e, kullanılabilir. E, soğuk duş alın ama e, çok soğuk değil, buz gibi değil. E, iyileşirken güneşe, güneşten uzak durun. E, bol bol sıvı alın. Herhangi bir rahatsızlık için ağızdan tablet ağrı kesici kullanın. E, ağrı kesici içeren losyonlar kullanmayın, kremler sürmeyin. Cildinizi ovalamayın, tıraş etmeyin. Eğer büyüler varsa bunları da patlatmayın diye önerebiliriz. Güneş yanıklarını bazı durumlar etkilemekte. Ee, bazı bitki, ilaçlar, bitkisel ilaç takviyeleri, antibiyotikler, sakinleştiriciler, doğum kontrol hapları. E, ilaç kullanıyorsanız bazı e, ilaçların güneşle ilgili e, yaralanmaları arttırdığı aklınızda olsun. E, bu konuda e, herhangi bir problemle karşılaşırsanız bunu da ilk yardım kuruluşuna giderseniz orada iletmeniz önemli. Kaynar suyla haşlanmalar özellikle çocukluk çağında en sık görülen yaralanmalardan bir tanesi. Bu tip, e, bu tip yanıklar sıcak sıvının dökülmesi, kol veya bacağın sıcak suya daldığının hissedilmemesi sonucunda oluşmakta. İlk yapacağımız girişim ıslanmış e, kıyafeti varsa kıyafetler, eşyalar hemen çıkarılmalı. Haşlanmış kısım soğuk akan suya en az yirmi dakika tutulmalı. Bu iki işlem ısının neden olduğu doku harabiyetini ve ısıyı azaltmaya yardımcı olur. Ve ilk yardımda bunları yaptığımız zaman kişilerdeki e, yanık hasarını azaltmada çok büyük destek sağlamış oluruz. Elektrik yanıkları da her ortamda meydana gelebilir. Elektrik yanıkları yüksek veya düşük voltajlı elektrikle temas sonucunda olabilir. Doku hasarı ciltte görüldüğünden daha fazladır. Elektrik yanıklarında elektriğin vücuda girdiği ve çıktığı yerlerde şekillerde görüldüğü gibi elden giriş noktası, ayaktan da çıkış noktası genellikle olur. Giriş noktası biraz daha küçük, çıkış noktası daha büyük olabilir. O yüzden elektrik yanıklarında eğer kişi baygın olabilir, yerde yatıyor olabilir, elinde bir yara veya ayağında bir yara gördüğümüz zaman elektrik yanıklarıyla ilgili bir yaralanma olduğunu düşünmemiz gerekir.
Ee, önemli olan tabii ki burada ilk yardımcının da kendisini koruması. Ee, elektrik yanıklarında özellikle e, elektrik sigortaları kapatılmadan kişiye yardımda bulunmamalı. Elektriği kesmek için genellikle e, elektrik sigortaları kullanması e, yararlı. Elektrik yanıklarında da kendimiz için dikkat edeceğimiz bazı noktalar var. Çıplak elle çarpılmış kişiye e, direkt dokunulmaması, dokunmak için iletken cisimler kullanılması. Biliyorsunuz e, bizim vücudumuz da elektriği çok iyi ilettiği için vücudumuz da iletken. Yaralının e, elektrik teliyle ilgili e, ilişkisini e, kesmek için kuru tahta, sopa, ip, e, deri kemer gibi kuru gazete temarı kullanabilirsiniz. Siz direkt temas ettiğiniz zaman e, vücudumuz iyi bilir iletken olduğu için biz de elektrik yaralanmasına maruz kalabiliriz. Bunlar ilk yardımda bulunurken mutlaka aklınızda bulunması gereken e, önemli noktalar. Kimyasal yanıklar e, deriyle temas eden toksik etkileriyle oluşan e, gerçekten önemli yanıklardan bir tanesi. Asit veya bazlarla olabilir. Evde veya kimyasal iş, iş yerlerinde çalışan e, alanlarda kimyasal yanıklar e, meydana gelebilir. Burada da ilk yardımda yapacağımız işlem, kirlenmiş eşyaların çıkarılması, cilt yoluyla kimyasal maddenin emilimini azaltmakta. Kuru kimyasal maddelere maruz kalındığında önce bu maddeler kuru olarak yavaşça fırçalanır, vücuttan atılır. Tüm alkali ve asitlerle olan yanıklarda en iyi tedavi yolu bol suyla yıkamaktır. Minimum yirmi dakika olması önemli. Asit ile alkali yanıklarda yaralıyı e, siz e, malzeme, yaralı malzemeyle temas ettikten e, sonra etkisi başlar. Eğer siz ilk üç dakikaya kadar müdahaleyi başlatırsanız, özellikle birinci veya ikinci dakikada müdahaleye başlatırsanız, kuru kimyasal madde ise kuru kimyasal maddeyi kişinin vücudundan temizler, kıyafetlerini çıkartırsanız o oranda e, yanıkla ilgili e, etkiyi azaltmış olabilirsiniz. E, dediğim gibi minimum yirmi dakika yıkama özellikle kimyasal maddelerde çok çok önemli. Gözün kimyasal yanıkları da oluşabiliyor. İlk olarak göz bol suyla yirmi dakika yıkanır. Yanıktan hemen sonra her iki gözün devamlı olarak yıkanması meydana gelebilecek göz hasarını azaltmakta. Eğer kimyasal maddeyle çalışılan bir fabrika veya bir iş yerinde ise zaten e, iş güvenliği kuralları gereğince burada e, göz duşları mutlaka olması gerekir. E, özellikle alkali ve asit gibi kimyasal maddelerle uğraşılan iş yerlerinde e, bunlara dikkat edilmesi gerekir.
Yaralının hemen ilk yardım merkezine veya hastaneye götürülmesi gerekiyorsa yirmi dakika yıkama devam edeceği için yıkamanın yolda da yapılması çok çok önemli. Eğer yıkama yolda yapılacaksa su şişesiyle yapabilirsiniz veya özel serumlarla yapabilirsiniz. Pek çok yöntem var ama yıkamanın yirmi dakika devam ettirmesi gerektiği aklımızda tutulması gereken önemli noktalar. Alev ile yanıklar bu kişilerde ölüm korkusu ve paniğe en çok neden olan durumlardan bir tanesi. Herhangi bir nedenle elbiseleri tutuşmuş veya alevlenmiş bir kişi ölüm korkusudur. Ölüm korkusu içerisindedir ve panik içerisinde olduğu için hemen koşmaya çalışır. Bu korku paniğe kapılmasına neden olur. Panik içerisinde olan bir kişi de koşarak ayrılmak ister. Koşarak, koşma ise e, alevlerin oksijenlenmesini arttırdığı için yangının etkisini arttırır. Yanmakta olan bir kişi ayakta durduğu sürece alevler yukarıya doğru ilerler. Yanan bir kişinin yere yatması veya toprağa gelen yerlerin e, oksijenlen, yanığın e, oksijenlenmesiyle ilgili oksijen miktarını azalttığı için yanık sona erer. Bu nedenle alevle ilgili yanıklarda kişi yere yattığında bu havanın vücudunun altından rüzgar yönünde seyreden alevin yüz ve baştan uzaklaşmasına yardımcı olur ve kişinin e, yanığını e, bir an önce söndürmüş oluruz. İlk yardımda bulunan kişi soğukkanlı olmalı. Yanmakta kişi, olan kişiye yaklaşır. Bulduğu be, herhangi bir bez, çarşaf, halı, kilim ne bulursa yanmakta olan kişiye sararak ha, havayla yanmakta olan alanın oksijen temasını keser ve kişinin alevlerini söndürür. Eğer o anda battaniye veya herhangi bir malzeme alevlenmişse halının köşesi, kilim, yastık, minder gibi benzeri madde, malzemelerle bastırabilir. Eğer bunlar yar, yarar sağlanmamışsa kişi yara, yavaşça yerde döndürülebilir. Genellikle e, alevle yanıklarda dur, yat, e, dön şeklinde aklımızda e, kısa bir e, e, girişim kalabilir. Alevle ilgili yanıklarda sadece kişiler yanmayabilir, e, yangın da olabilir evin içerisinde. E, tost makinesi tutuşabilir, te- televizyon tutuşabilir. E, yangını söndürmede önce yüz on e, itfaiye aranır. Yanan küçük eşyalar dışarıya atılabilir, pencereden kapılar, e, pencere ve kapılar kapatılır. Su alevlere değil, yanan cismin üzerine dökülür. Duvar veya perde gibi cisimler e, yanıyorsa bunlar yukarıdan aşağıya doğru söndürülmesi gerekir.
Eğer bizim bulunduğumuz bir binada yangın meydana geldiyse e, kapı kolları metalden olduğu için kapı kollarına asla e, dokunulmaz. Çünkü ısı olabilir. E, elimizdeki e, deri e, oraya yapışabilir sıcaklığın etkisiyle. O nedenle kapının arkasında bir yere tekme atılarak açılmaya çalışılır. E, ağız ıslak bir mendil ile kapatılır. Pencere önüne gidilir, haber verilir. Yangında ne olursa olsun hepimizin bildiği gibi asansöre binilmesi önerilmez. E, bazen yangınlar e, biliyorsunuz e, apartmanda da olsa, e, orman yangında olsa e, çok büyük e, kimyasal maddelerden dolayı çok büyük e, zararlı gazlar ve partiküller içerebilir. Özellikle itfaiyeciler veya e, büyük bir yangın meydana geldi. Biliyorsunuz yazın e, pek çok alanda orman yangını meydana gelebiliyor. Pek çok kişi de dumana maruz kalabiliyor. Havadaki kirleticilerin insan vücudunu nasıl etkilediği, maddenin e, nasıl insan vücuduna girdiği önemli. Genellikle e, üç giriş yolu var. Soluma, deri yoluyla erim ve yutma. Yani en fazla maruz kalınan soluma olduğu için soluma ile ilgili kısımda size bazı bilgiler paylaşacağım. Duman soluma en yaygın belirtileri nefes almada zorluk, sık öksürme, duman kokan nefes, burunda veya ağızda siyah kalıntılar, kırmızı tahriş olmuş sulu gözler, tahriş olmuş e, kaşıntılı cilt. Bu belirtiler kendinizde veya bir başkalarında varsa bu durumda hemen acil bakım yardım e, verilmesi ve alınması çok çok önemli. Dumanı soluyan herkes acil ve ilk yardıma ihtiyaç duyar. Burada yapmanız gereken önemli şeylerden bir tanesi acil tıbbi yardım için yüz on ikiyi arayın. Güvenli ise kişiyi dumanla dolu alandan uzaklaştırın. Temiz havanın olduğu bir yere taşıyın. Ee, ya, ilk yardımda yaralıyı ilk dik oturtun. Boyun ve hava yollarının etrafındaki giysileri gevşetin. Kişi kusuyorsa veya balgam tükürüyorsa kişiyi yüzüstü yatırmayın. Oksijen uygulaması konusunda eğitimliyseniz oksijen varsa onu yapın. Eğer yoksa temiz havaya çıkarmanız ve ilk yardım için yardım istemeniz veya sağlık kuruluşuna götürmeniz yararlı olur. Bir de biliyorsunuz pek çok e, haberlerde e, karşılaştığımız e, karbon monoksit zehirlenmesiyle de karşı karşıya kalabiliriz. Karbon monoksit e, solumanın e, en tehlikeli gazlardan bir tanesidir. Yanan ortamda hiç temiz hava olmamasıyla oluşur. Karbon monoksit e, kandaki hemoglobin molekülüne oksijenden daha kolay bağlandığı için dokularda yeterli oksijen yerine e, karbon monoksit taşınır ve yeterli oksijen sağlanamaz. Kişiler e, karbon monoksidin kokusuz, renksiz olduğu için e, inhale ettiklerini anlayamazlar ve bu şekilde karbon monoksit zehirlenmesi meydana gelebilir.
Karbon monoksit zehirlenmesinde de kişilerde baş ağrısı, baş dönmesi, mide bulantısı, kusma, bilinç bulanıklığı, baş dönmesi, sinirlilik, e, yorgunluk gibi e, e, benzeri e, şikayetler görülebilir. Şiddetli maruz kalmalarda da ölüme kadar e, süre, süren e, belirtiler meydana gelebilir. Karbon monoksit zehirlenmesinde de e, aynı şekilde kişiyi maruziyet bölgesinden uzaklaştırmak, kişinin rahat nefes alabileceği bir açık havaya çıkarmak, cam veya kapı açılarak ortamın havalandırılması ve bir bir iki acil çağrı merkezinin aranarak ilk yardım desteğinin istenmesi ilk yardımda bulunacak kişiler için önemlidir. Gördüğünüz gibi ilk yardımda hepimiz her yerde pek çok yaraya, yaralanmaya maruz kalabiliriz. Ben size kısaca yanıklarla ilgili neler yapacağımızı paylaştım. Umarız ilk yardımdaki kaza ve yaralanmalar acil durumlarda neler yapacağınız konusunda sizlere yardımcı olacaktır. İlginiz için teşekkür ederim. Soru ve katkılarınız için size belirtilen maille bize ulaştırabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum. İyi günler, teşekkürler.